Haftaya olan sınava çalışmıyor musun sen?
Hayır anne, son gece çalışacağım.
Son gece mi?
Son gece.
Son gece.
Evet, son gece.
Eminsin. Son gece yani.
Evet eminim, son gece yani.
Sen işine bak Şakir. Ben sadece kapı açıp kapatmayı seviyorum.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınava ne zaman çalışacaksın?
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Son gece.
Sınav.
Bu gece. Bu gece son gece.
Oh nihayet.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.